Merhaba arkadaşlar, Unity'de bir projede çalışırken tabii şu anda hiçbir şey yüklü değil. Başlaması için play yaptığımız zaman her seferinde şu hold on yazısı çıkıyor. Daha çok işte scriptler daha da fazla ilerledikçe proje bunun bekletme süresi daha da yükseliyor. Şu an her ne kadar 1-2 saniye olsa bile daha da yükseliyor. Ama Edit'ten Project Settings'i seçtiğiniz zaman, yani şu kısım, bu kısımda şu sol tarafta editör kısmı var. Bu editör kısmında Enter Play Mode Settings'ten Enter Play Mode Options'ı işaretlediğiniz zaman Project Settings, Editor, Enter Play Mode Settings'e Enter Play Mode Option'ı işaretlediğiniz zaman artık oyunu başlattığınız zaman çok daha hızlı bir şekilde yapılacak. En azından oyunun tamamen işte bitirene kadar bu seçeneği aktif hale getirirseniz oyunun açılması, durdurulması daha da hızlı oluyor. Bu ufak bilgiyi vermek istedim. İyi günler.